Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu kartlardan bir sihirbazlıklar yapacağız. Şunları alayım. Evet. Kısa bir sürelik oldu. Ee, videomuza devam ediyoruz. Şimdi bakın. Size e, bir şey göstereceğim. Sakın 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 e, şey bakın. E, çocuklar, siz daha önce hiç buna benzeyen bir kart gördünüz mü? Hadi o zaman görelim. İşte. Arkasına bakalım mı? Ama bunun adı ne bilmiyoruz. Bakalım bunun adı neymiş? Çocuklar, bunun adı Lisa'ymış. Bakın. Evet. Bir tane daha gösterelim. Al bekleyin. Sakın panik yapmayın. Evet. Peki bunun adı ne olabilir? Aa, Jisoo'ymuş. Peki hala çocuklar. Videomuz bitmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın adına abone olmayı unutmayın diyorum ya. Bizim kanalımızın adı Sihirbaz Gülce adı. Benim adım Gülce, o yüzden böyle videomun ismini öyle koydum. Sihirbaz Gülcelik bir şey işte. Ee, sonra çocuklar e, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahakine görüşünceye dek hoşça kalın. Bu kartlardan hangisini beğendiyseniz yorumlara yazın. Hoşça kalın ve bir dahaki ileride videomuz olursa Kanalımıza abone olursunuz ve iyice bu videoları beğenirsiniz. Bu kartları sevdiyseniz hangisi daha fazla en güzellerinden biri onu seçin. En güzel kart hangisi yorumlara yazmanızı istiyorum. Çünkü çok sevinirsiniz. Şu anda benim en sevdiğim kart bu çocuklar. Siz de siz hangisini sevdiniz? Yorumlara yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dur ben şunları alayım. Bye bye.